Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Smurf'ten lig kasmaya devam ediyoruz. Şu şekilde size matchup'ları göstereyim. Bu sefer ormanda Wukong oynuyoruz. Meyve tabağı gibi bütün lane'leri geziyoruz. Sonumuz hayır olsun. Size de iyi seyirler şimdiden. Buna ne çıkılır ya? Ben bu arada full damage yapacağım kanka bak. İtikatsız Hydra alacağım. Yarık gökyüzü, kararma, Sojin belki, Sterak olur. Rakip ne ya böyle adam akıllı? Voli var, Shaco, Yasuo, Caitlyn, Lux. Bak Lux'ın kafasını tüneriz. Yasuo'ya da aynı şekilde. Shaco'ya da vururuz ya. İlk ne almalı ya? İtikatsız Hydra mı? Çok mu kırılgan olurum acaba?
Sana tavsiyem çok, kan çok güçlü oğlum o item.
İlk eşya yarık gökyüzü mü diyorsun?
Hayatta kalıyorsun, hasar veriyorsun.
Aslında 450 can falan. O zaman yarık gökyüzü, itikatsız Hydra, kararma. Nasıl? Oğlum Wukong'un ormanı buff'lı mı, nerf'lü mü onu da bilmiyorum ha.
Yo buff'lı buff'lı.
Çar yok diye aldık ama hadi bakalım. Çok iyisin kanka. First blood hadi. Az kalsın sıçraya basıyordum. Nasıl kanka Yasuo? Tartıdan geçirdin mi bir? Nasıl oynuyor? Oğlum ne oluyor? Yeni başladık. Smurfing dendi. Kanka oyna. İste o uzun fight'ı. İste.
Hiçbir Q'sunu yemedim kanka.
Aha.
Aa kötü oldu ya.
Bir tane vurayım o zaman.
Aa iyi iyi.
Çıktım kanka, ben ormanıma dönüyorum.
E olsaydı var ya 3 level.
Shaco'da mavi yoktu değil mi? Buna SS vereyim de Shaco'nu...
Ay, bir şey yoktu lan galiba. Hiçbir şey yoktu. Red'i vardı sanırım.
Ben şu potu basayım da canım olabildiği en yüksekte dursun ya. Çarpı da atmayacağım. Mavim gidebilir. Aha Shaco ama bak ben SS attım sana kanks. Çıktı mı? Çıktıysa gideceğim. Ah lan. Bunu ben çekeyim. Tamam. Shaco gelirse oynarız ya.
Ya senin o W'nu var ya.
Ah! Karaktersiz ward bırakmış. Mavimi çaldı kanka.
Harbi mi lan?
Yemin ederim buraya ward atmış. İpine tükürdüğüm ya. Gelecek bu arada benim Gromp'uma kesin. Buna çarpı yoktur herhalde.
Neyse öldü tamam.
Abi de sana mı gelmiş?
Shaco gelmiş kanka. Shaco 300 vurdu. 300 vurmazsa ben ölmeyecektim Yasuo'ya. Flash yok.
Oğlum ya tipsiz herif ya. Tapa çıkalım bari. Ona da çıkamıyoruz. Rakip ormana bakalım, goleme falan.
Şey kanka Yasuo flash ignite yok.
Tamam. Nefret ediyorum şakolardan var ya. Buradan çok göstermeden şöyle. Kuşlarını da alayım ben. Tamam, bunları da aldık. Yasuo'ya bir götten gelebilirim. Oğlum içine mi doğdu? Hop. Sıfır vurdum kanka. Dikkat et bu arada, Shaco geliyor olabilir. Shaco bana da geliyor olabilir. Benim mavi gitti bak, ben şu an 5 olacaktım ya. Gromp da şeyi de al, Scuttle mı ne onu da aldırmadı. Eş.
Lan dedim 6 olacak galiba tamam mı?
Ben bir base alayım şimdi.
Benle uğraşacağını orada git minyonları kes 6 olsa.
İşte kanka kafa var kafa var. Misalisi.
Ben de bir şeyler yapıyorsa anlamam kanka çocuk çok garip oynuyor.
Çizmeyi de alalım. Tamam şimdi redimiz gelecek 20 saniye. Red'i alıp bir bota falan bakalım. Oğlum ya bir mavimi çaldı bak, bütün dengem bozuldu yavşak. Aa 4 level.
4 level lan daha.
Ben 5'im. Salaklık yapmış bu arada. Voli çok şey çekingen. Ben Voli'nin üzerinde oynayabilirim bak. Gerçi ben onun kuşunu ve golemlerini falan da arakladım. Şu red'i de alayım. Hayda. Kanka şimdi Shaco sana bakabilir, dikkat et.
Evet ondan çıkın kanka direkt.
Sanırım biraz jungle team var yazdı adam. <laughs> Ufak.
Ya o bana değmese her şey çok daha güzel olur.
Dur bakayım, sıçram var.
Ölür ama.
Oy,
Ölür kanka dedim ya.
Zoom gerekli cevabı verdi. Şu scuttle'ı da alalım.
AP lan bu.
Kim?
Shaco. Oğlum Kassadin oynuyorum. Kendine gelir misin bir?
<laughs>
Hiçbir şey yapamayacağım. Aa çok sevindim şu anda.
İnşallah burada görüşü yoktur.
Şey yaparım. Şu ikisini alayım. Ondan sonra şeye döneceğim.
600'de çarp var da Shaco'ya dikkat edelim ya. 700, 500. Ah tamam. İyi, 6'da olduk. Da bir yerlere gidemiyoruz hiç ya. Dur bakayım. Aha Shaco yine tapta. Ben rakip ormandayım abi. Ya da bottayım. İkisinden birine uçacağım şimdi. Hadi bota gidelim ya.
Aa,
Oyna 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 oyna. Direkt zıplattım. Tamam. Lux al. Al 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 al. Hadi artık alın birini. Bir şeyi alın. Oğlum bu ne? Ömürlük stun yedim. Oo MF çok iyi. Hiçbir şeyim yok ama MF. Ben onu keserim ha.
Şaka geldi kadın.
Oha!
Oha.
Yedim. O damage neymiş? AP değil mi bu? Ha Caitlyn koymuş oğlum. Oha Caitlyn ne vuruyor? Shaco'da mavi var mıydı ya? Benim mavi almış mıdır acaba? Acilen şu yarık gökyüzünü ve itikatsızı falan almam lazım. Wukong vurmuyor. Sıkıntımız var öyle ufak. Hayda. Sen niye tek başına öyle bir şey yaptın ki Leona'yla? Oha Jungle Diff ağır 3 kişinin arasına girdi. Jungle Diff olduk kanks. Başladık gene. MF ilk tahsildar alıyor. Kanka Yasuo'ya gelebilirim. 5 saniye ultim var. Ama Shaco nerede bilmiyorum.
Oynarım ben burayı. Bak bekledim gel.
Oyna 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 oyna.
Soldu şu anda.
Dönüyorum. Aha. Tek.
Al keli. Heh.
Nice. Dikkat et Shaco'ya. Çıkabilir. Tapta mı?
Hı hı.
Tamam.
Şurada şu anda. Plate alıp çıkmam gerekiyor.
Bota bakmamız lazım da.
Zorluyor ya. Yasuo falan.
Oy le. Güzel. Oğlum o hareket hızı neymiş? Çok güzel abi. Değil mi yarık gökyüzü? Yarabbi şükür. Bir ready de alalım. Base alalım. Ondan sonra açılıyorum artık. Ejder de var. Bir Yasuo'yu patlatırız kanka. Ejder'i atlatırız.
Aynen orada güzel fight döndürürüz ya.
Ha, bu bunları cepliyor, seviyor. Nasılını satayım? Yone de sürekli burada oynuyor. Shaco tapta diyor. Voli de burada oynasa ben de tapta olurum. Ver şunu da. Ejder'e doğru gidelim. Bir bota bakalım. Aha. Oğlum önüne geçsene Leona. Jungle Diff kanka. Ondan öldü. Ama ejder vakti cuk olacak bir hareketti gerçekten. Gerçi ultim falan var. Ben bota bir şeyler yapabilirim ya. Dur bakayım. Oha o ne Leona ya. Aynen kanka. Jungle Diff kanka. Helal Leona. Harikasın oğlum. Aa! MF farkına varmayacak da. Şu orijinali. Oğlum rakip bot çok daha iyi oynuyor bizimkilerden ya. Çok daha iyi oynuyor. Baya baya hem de.
Ne yapıyorsun oğlum? Şey, Kate Smurf de diğerini bilmiyorum kanka. Baksa.
Belli kanka Smurf olduğu çocuğun.
Ah şu kuleyi alırsam bana. Aa.
Şu ejdere bir bakayım ya. Oo çok güzel. Ah ulan ucu ucuna da gitmez o ejder oradan ya. Bak şimdi Caitlyn'den ibretsel kayıt yiyeceğim.
Oğlum bundaki hareket hızı şaka mı? Uçuyor lan çocuk.
Ya aynen kanka oraya atlayacağım zaten ya. Bu niye statik gitmiş oğlum? Ben büyü hasarını zaten etkiliyim.
Bu ne lan? Oğlum rakip ormanda Volibear'la oynuyorum.
Kanka o tehlikeli ya dikkat. Yasuo da geldi bak dikkat edin kanka. Kanka geliyorum. Geliyorum geliyorum. Caitlyn bir şey var mı?
Ben buna full girdim ya. Bunu bir çıkar aradan. Aha Enes.
3 dakika.
Oha! Arkayı tuttum, aldınız mı orayı? Çok güzelsin.
Ağzına vereyim ya.
<laughs> Kızım bana... Oha!
Kanka mana yok ki. Penta gitti kanka gözlerinin önüne. Lan ne oluyor?
<laughs> Bu arada kanka Wukong'u sikeyim. Bu oynanmaz ha.
Sözde bir de şey de ha. Buff falan demişler ormanda.
Yok kanka vurmuyor.
Kanka Penta gitti ya. Gözlerinin önünde var ya.
Oğlum ne yaptın? Leona sen ne istiyorsun benden? Sıçra falan mı atayım?
Aldınız mı? Aha arada kaldı ya bir de kanka kafayı.
Aldım.
<laughs>
Ne yapacak bir şeysi yok. Şu itikatsızı bitirmem lazım ya.
Base.
Aha oğlum Lux bizim ormanda şurada.
Belki sordu ki.
Harbi. Bizim çocuğa kaydılar.
Amaç ne kanka ya? Ne yapıyorsunuz oğlum? Redim çıkmış kanka. Redim alayım.
<laughs> Ben şimdi buraya dalarım dalmasına da. Ananın.
Oğlum adam kule bırakmadı ya.
Bu ne oğlum? Kulenin altına trap koymuş. Oy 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 oy. Esim kanka.
Lan!
O çakma Adidas kanka.
Yasuo ikiledi mi gerçekten ya? Bekle oğlum oyun.
Öyle bir şey ne. Şako burada.
Allah'ım Allah'tan AP çıkıyor ya.
Ananı sikeyim.
Böyle bir şey yapmam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Yasuo'dan korkmayın korkmayın geldim. Çako da geldi.
Güzel. Oy. Aa, havaset. Nice.
Kanka ne oluyor? Ne oluyor kankacığım?
Aman tanrım. Nokta S.
Ne yaptı o?
Kim ne yaptı lan?
Yöne niye vurmuyor?
Şako gelsin alsın diye bekliyor. İyi bari. Kanka Wukong'u yasaklar listesine alıyorum. 4 kere falan buff yiyince oturur oynarım. Ya ben niye bir numaralık duruyor? Getirden arama amına koyayım beni. Niye getirden arıyorum ben bir şey... Aha bu ne oğlum?
Dayı ne oluyor? Kanka şu Blue'yu alsana ya. Acil Blue lazım.
Kanka Blue'dan daha önemli şeyler var gibi şu an.
Ha o ne oluyor orada?
Bro reset ya. Mavi alayım mı?
Alamet alıp bir de durara vuruyor.
<laughs> Ha Yasuo'ları da yok.
Oğlum ne oluyor lan? Adamlar combo yaptı. Geliyorum bu arada geldim.
Oy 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 oy.
Çok iyisin.
Nice.
Gençler şimdi iş yapmaya başladı kanka ya.
Kanka yok vurmuyor Wukong. Aha Shaco'yu vurdum lan yanlışlıkla. Alamık. Aa.
Leon'e salsa at. Vuracaktım ben o çiçeği zaten. Oğlum o değil ya.
Bu arada şey olayı çok iyiymiş Enes. Ultideyken itikatsız hidra basmam izin veriyor.
Valla.
Aynen orada öyle vurdum o hasarı amına. Bir koydum çat çat. Çatırt.
Şu bu item ya. Ben bayılıyorum ara kanka bu iteme.
Şimdi bir kararmayı alayım ben. O zaman kendine gelir zaten, az bir şey kaldı. Kate senliyim, kutularla oyna.
Sen kutular oyna.
Tamam. Aha. Lux burada. Kate öldü kanka.
Ben çok iyi bir oyuncuyum ya.
<laughs> Elonda Cerçürt Kate.
Gelip böyle insanların oyununu mahvediyorlar ya kanka. Ben onların oyunlarını mahvedince daha çok mutlu oluyorum.
Ama kanka bizim botla rakip bot arasında bir fark vardı. Kafayı yersin yani. Çok iyisin voley bari. Gel baron.
Oğlum Baron alsanız artık. Ya botu ölmüş. Top lane ölmüş. Kanka benim item bitmek.
Ikındı.
Kanka şok ayakta ya. Yok kanka ben bu riske giremem.
Gel ya, hiçbir şey yapamaz.
<laughs> Tamam.
Ama
Oğlum Yone. Hadi Gora. Al işte kanka. Kalkan geldi.
<laughs> Aa Lux ya.
Yardım etsin bırak bırak yardım et.
Oha!
Yardım etsin bırak.
Kanka yardım olmadı.
Şaka botta. Çabuk çabuk çabuk. Mitte mitte. Çabuk almamız lazım. Oğlum ne olursun.
Aa! Kanka 1257'de attım çarpı biri vurur diye vurmadı kimse.
Kanka benim W20 vurdu yemin ederim.
Bu ne oğlum? Oğlum bende niye patlıyorsun? Bu ne oğlum burada ya?
<laughs> Sen gördün mü Yone'nin yaptığını?
Yok kanka, ben kutularla salak salak oradan oraya korkut yemekle meşgulüm.
Ne yapıyorsun oğlum Voli? <laughs> Kanka çocuk.
<laughs>
Sikini bile düşmedi. Oha ben de bekliyordum.
Ooo. Ananı sikeyim. Her yeri kutu yapmış. Kanka şakoban ya.
Oğlum Shaco Platelo'nun BK sorunudur kanka.
<laughs> Yakalandık ayakkabılardan. Keşke ben de doğsam. O eridi ejder. BF 0 vuruyor ya. Kıyamam, ne itemları? İyi, yavaş yavaş. Tamam, kararma da bitti. Çar kendine geldi şimdi. Şimdi geldi kanka o çar. Sojin mojin de çekelim biz buna bari. Keşke üçlü kuvvet falan başlasaydım bak. Güzel olabilirdi. Aha. Uy. Uy.
Shaco geldi.
O da ölür.
Kurtardım ben paçayı.
Bakayım benim çar ne vuracak ya, çok merak ediyorum. Kanka benim çarı boş ver, ben tek yedim. Buralarda ward var mı? Ulan Yone sıçrayla gitti bir yere ama iyi bok yedin kanka.
Kanka tam atlarken sıçrattı. Kanka kapattım ya.
Ben ulti basınca hız alıyor muydum?
Sal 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 onu sal öldü o.
Aha Shaco'yu da tuttum.
Shaco da öldü lan.
<laughs> Deniyorlar.
O bilmiyordu ama benim orada olduğumu. Atladı tam o sırada ben atladım.
Oğlum Caitlyn niye baronlu base alıyordu? Alamet mi var üstünde bunun?
Gelebileceğim mi lan? Attım bir şeyler ama sen de kanka herisi ya.
Öldü ya.
Ya sus. Bir de orada dayanıyor, bir şeyler yapıyor kanks.
<laughs> Ne yaptın?
Benim sinirlerimi bozuyor. 3'temden sonra açıldı wukong bak. Yok ya, wukong orman oynamayın ya.
Açılacak. Ya sıkıcı olur ya.
Yok kanka güzel değil ya, beğenmedim.
Kanka şu Blue'yu alsan dönerken.
Alayım.
Mana yok, mana yok, mana yok.
Ananı sat.
Vallahi mana yok.
Oh, yeah. Oğlum görmedim, Blue'ya bakıyordum.
Kanka anlaşıldı. Senin kafanı şey yapmayacağız. Karıştırmayacağız kanka.
Çok yormayacaksın kanks. Al. Burada ward falan yok değil mi? Kutu mutu.
Tamam benim iş de bitti.
Ayakkabıyı ne alayım ben? AP, AP. Tamam, büyü direnci ayakkabısı alıyorum. Sojin'e gidelim ya. Sojin olur. Hadi gidelim. Ne oluyor orada?
Ha?
Sojin.
Bu niye bunu aldı şimdi yeşil bariyer? Gerek var mı kanka? Aha.
<laughs> Al kanka. Bütün takıma red verdim. Asist almam lazım oradan.
Oo, Mudikora. Bir ya Shaco'nun kalbini kırdık kanka.
<laughs> Aa, red'i var ya onun. Ben onu bir alayım. Şunları da cepleyelim. Sonra bir topu pushlayayım ben. Aha. Oğlum bu beni kesiyor mu? Saçmalığı kes.
Kanka hiçbir şey yapamazsın kusura bakma da.
Ya Shaco. Bıktım senden ben ya biraz. Bir ufak yani. Açtık mı burayı? Güzel. Şu minyonları tutarsak tapı da açtık.
Baron, Baron. Oğlum bitmeyecek belli ya. Tutarlar oğlum orayı.
Tamam. Sıçratacakmış gibi hissettim. Aynen. Kanka barona benim reset almam lazım gibi ya. Aha.
Bak o salak öldü kanka.
Kızım gel ejdere dönsene.
Ejder mi? Tamam.
Dön dön direkt dön. Ruhu alalım en azından.
Ben şurada durayım bakayım bir siz gelin.
Ama baron da gidebilir buna karşılık olarak.
Aa dur lan fight dönüyor. Şu Caitlyn'i yakalamam lazım bekle.
Kanka. Ta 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 ta. Dönüyorlar. Ananı sat. Oğlum ne güzel dönüyordum. Helal.
Kanka ben var ya.
Oğlum o habaset alanı ne Enes? Havuz yapmışsın. Yüzüyorlar. Tamam ya. Bitti burada oyun.
Yalnız çok fena girdim arkadan kanka var ya. Uf. Be baba.
Kanka ulti ile şu itikat Sidro olayını ben çok beğendim ya. Güzel sur da geldi. Ne yaptık? 3'te 3 yaptık. Yapıyoruz ya.